İyi akşamlar arkadaşlar. Annem şu anda tereyağı yapıyor. Onu videoya çekmek istedim. Sizlere göstermek için. Hadi bakalım. Bu tereyağımız.
Makineyi de göstereyim.
Şöyle bu da tereyağı makinamız.
Bir dönmesini gösteriyorum şimdi az.
Şöyle. Anne, biraz anlatır mısın? Tereyağı nasıl yıkanır? Nasıl bir işlemden geçer?
Nasıl bir işlemden geçer? İnekleri sağıyoruz, sütlerimizi pişiriyoruz. Kaymağından mayalıyoruz kaymağı. Sonra işte bu makineye atıyoruz. Makine çalıştı. Eskiden yayık değerli, onda yapılıyordu. Şimdi ceyranlı yayıkla çıktı makinede. Onda yapılıyor. Çalıştırıyoruz. Onu kararlıyoruz, çalıştırıyoruz. Tereyağımız oluyor işte. Şimdi bunu güzelce böyle bu suyunu değiştire değiştire güzelce yıkayacağız. Hiç kelebeğe kalmayacak, bozulmamak için. İster tuzlayıp ye, ister tuzsuz ye.
Yani ister yemeklik kullan, ister kahvaltılık kullan demek istiyor.
Tuzlayıp bozulmasın diye tuzluyoruz. Eskiden öyle yapardık. Ondan sonra tuzsuz da kapta. Şimdi dondurma şey dolapla var.
Dondurucuda da saklayabiliyoruz.
Saklayabiliyor. İstediğin kadar saklayabiliyor. Ama eskiden bu yöntem yoktu. Ağaç kutularına tuzlayıp koyuluyordu. İstediğin kadar bekler. Şimdi tabii yeni yeni şeyler çıktı, dolaplar.
Ne kadar sürüyor peki bu işlem?
Bu işlem bu ayran kelebeğe çıkıp şey edene kadar bunu böyle yıkayacağım öyle. Suyunu değiştirip değiştirip döküp döküp işlemden geçecek. Bu şimdi ayranlı o tabii ilk suyu. Ondan sonra eskiden çok yapıyorduk, satış yapıyorduk ama şimdi gayrı ineklerimiz az. Fazla göremiyoruz. Her şey pahalı. Ot pahalı, yem pahalı. Az gördüğümüz için artık satış yapamıyoruz. Yani kendimize yetisilik. Parayla almayacak kadar. Yani öyle yapabiliyoruz işte.
Tamam, peki izleyicilerimize ne diyorduk?
Ne diyelim?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Ha, bize abone olun. Abone mi abone mi?
Abone anne.
Abone.
Evet.
Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Teşekkür ederim herkese. Olana olmayana.
Tamam, güzel becerdin sen bu işi. O zaman biz de kapatıyoruz.
Bugünlük bu kadar.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyoruz.
İnşallah.